Önemli bir haber var arkadaşlar. Borsada aslında zenginler parasına para katmış, fakirler borsadan kaçmış. Yani ne yazık ki haber bu. Ben size Habertürk derlemiş haberi, Rahim Ak, onu da verelim. Diyor ki yılbaşından bu yana %40 değer kazanan Borsa İstanbul'da hisse seçimini doğru yapan zenginler %47,3 kazançla, yani yarı yarıya, hiç bayağı bir para, 8 aylık enflasyonun üstünde gelir elde etti. Daha düşük gelirli yatırımcılarsa kulaktan dolma bilgilerle spekülatif hisselere yatırım yapınca hem %7'den %27'ye kadar para kayıplarıyla karşılaştı, hem de borsayı terk etmek zorunda kaldı. Çünkü para bitti muhtemelen. Borsada 10 milyon liradan fazla yatırımı olan kişi ve şirketlerin yatırım değeri 3,1 trilyon liradan 4,9 trilyon liraya çıktı. Yani aslında büyük yatırımcı küçük yatırımcıyı da tokatlamış oldu burada. Bu tutarın 2,2 trilyonu yabancılara ait, 10 milyon üstü yatırımcıların sayısı da 5202 artarak 20.573 oldu. Sayıları 3 milyon 700 binden 3 milyona inen 100 lira ile 5000 lira arasında yatırımı olanlarsa 1,3 milyar liralık tokatlandı ya da kayba uğradı diye söyleyebiliriz aslında buradan size. Bakın aha da burada şeyini görüyorsunuz zaten, artan şeyleri. Şurada şimdi bakın diyor ki yoksullar 1,3 milyar lira kaybetti, ultra zengin 1,6 trilyon lira kazandı. Burada bakın şey arasını vermiş, hani 1, 2, 100 lira arası işte değişim diyor mesela. 100 bin arası, yani 100 ile özür diliyorum 1000 arası bayağı para <laughs> kaybetmiş. 1000 ile 5000 arası, 5000 10.000 arası çok kaybeden var. Evet, bayağı var bu segmentte kaybeden, görüyorsunuz. Şuradan da 10.000 liraya kadar yatırım yapan 681 bin kişi borsayı da terk etmiş. Para bitti, yorgan neydi? Yorgan gitti. Para bitti, yorgan gitti mi? Neyse, kavga bitti gibi. Burada özellikle 1000 ile 5000 arası çok hasar görmüş. Hatta 5000 ile 10.000 arası da öyle baktığınızda değişim ve kişi bazında böyle gözüküyor yani en azından. Şuradan şeye de bakalım. Evet, yani bir servet transferi daha <laughs> borsada küçük yatırımcıyı çarpmak suretiyle gerçekleşmiştir diye. Harç bitti, yapı paydos. Evet Rafi Bey, öyle de diyebiliriz. Halka arzlara katılmışlardır diyor. Evet, halk arz etmiş onları. <laughs> Memurlar borsa oynuyordu en son. Borsa küçükler için kumarhane, büyükler için kerhane. Ya bazı sağlam hisseleri hani alıp böyle uzun vadeli, ama aslında fonları takip etseler de fonlar daha şey olabilir, cazip olabilir diyeceğim ama tabii şimdi bilemem, bir yatırım tavsiyesi gibi olmasın olaylar. Şimdi Ya çok enteresan. Geçen hani bir Rus vardı ya, İsmail Kerimov. Koca bir teknesi kaç metre bilmiyorum. Bir tekneye çarpmıştı. Yayında gösterdi mi bilmiyorum. Twitter'da görmüştüm ben. O teknenin içinden de tabii çekmişler çarpma anını. Çok böyle şey çarpıcı bir an, öyle söyleyeyim size. Tekne de Bekir Okan'ınmış. Bu Okan Eğitim Kurumları'nın sahibi. Baksanıza.
Ne yapıyor ya? Ne yapacağız? Çarpıyor.
Ya adam büyük balina gibi geliyor yani. Onlar da demiri şey yapamamış herhalde.
Çarptı. Yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Biri fazla panik yapmış. Bismillahi. <laughs> Ya gülüyorum ama tabii geçmiş olsun yani. Çok tatsız bir şey olmuş. Dümen mi kilitlenmiş? Evet, öyle bir şey vardı. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi şunu verdik. Heh. Yargıtay Başkanı bizimle eğlenmek istemiş herhalde arkadaşlar. Dün adli yıl açıldı biliyorsunuz. Çok ilginç bir konuşmaya şahit, yani konuşma yapmış, çok ilginç.
Ülkemize ve milletimize yakışan bir anayasayı oluşturacağımıza yürekten inanıyorum. Avrupa hukukuna uyum sağlamaya çalışan bir görüntü yerine Avrupa ve dünya hukukuna yön veren milli hukuk sistemimizi bir an önce tamamlamak için yoğun çalışmalar yapmamız gerekir.
Ömer Kerkez ismi Yargıtay Başkanı'nın, anladığım kadarıyla herhalde Mehmet Uçum'a yakın bir isim. Yani bu konuşmadan başka bir şey çıkaramadım ben. Çünkü yerli ve milli yargı meselesini Mehmet Uçum defaatle habire işte Can Atalay'a karşı işte veya işte Anayasa Mahkemesi'ne karşı çeşitli kararlara işte aslında Yargıtay 5. Daire doğru karar vermiştir falan şeklindeki açıklamalarıyla yerli ve milli yargı işte hukuk falan diye ifadeleri o kullanmıştı. Yani milli hukuktan, yerli ve milli hukuktan kastı ne ben anlayamadım ama bir daha dinlemek istiyorum ya.
Ülkemize ve milletimize yakışan bir anayasayı oluşturacağımıza yürekten inanıyorum.
Yani bu da siyasi değil mi? Mesela baktığınızda açıklaması. Hani siz kızıyorsunuz ya böyle kızlara, işte yeni teğmenlere, vay sen kılıcı çektin de sen ne diyorsun bize falan diye. Hani böyle sabahtan akşama kadar cahil cahil serzeniş eden tipler var ya. Peki yeni anayasa yapmak Yargıtay başkanının işi değil ki. Ona ne hatta? Yani yerli ve milli, yani size ne? Ayrıca Yargıtay Başkanı olarak eleştirmeniz gereken şey sahiden bu mu? Yoksa mevcutunun uygulanması gerektiği mi mesela?
Avrupa hukukuna uyum sağlamaya çalışan bir görüntü yerine Avrupa ve dünya hukukuna yön veren milli hukuk sistemimizi bir an önce tamamlamak için yoğun çalışmalar yapmamız gerekir.
Hani iyice böyle yani Cüneyt Zapsu'nun dediği gibi yani böyle jöleli faşizmden Allah bilir nerelere ilerleyen durumları. Bana böyle yerli milli hukuk deyince bana böyle şey tüylerim tiken tiken oluyor. Yani hukuk bir tanedir arkadaşlar dünyanın her yerinde. Siz bunu farklı yorumlayabilirsiniz belli olaylarda ama onun dışında hukuk şey değildir yani. Böyle yerli milli, işte Afrika hukuku, ne bileyim bilmem ne hukuku. Hatta Cem Toker de paylaşmış. Milli hukuk ne be? Böyle yazmış. Evrensel hukuka Antik Mısır, Sümerler, Hammurabi, Antik Yunan ve Roma yön vermiştir. Hukuk devleti sıralamasında 117. sırada olan Türkiye'ye halk tabirine sahip bir ülke evrensel hukuka yön falan veremez. Evet yani doğru, biz hukuk sıralamasında yahu hatta şöyle diyeyim, demokrasinin küresel durumu raporuna göre Türkiye 173 ülke içerisinde hukukun üstünlüğü alanında 148. sırada. Asıl bu bize dert olsun. Yani Yargıtay Başkanı'nın açıklaması ve söylemesi gereken şey bu esasen de kime diyoruz?